Herkese merhaba. Karar Puanı'na hoş geldiniz. İkinci bölümdeyiz değerli tenis severler. Ağustos'un başında başladığımız yolculukta yolculuğumuz devam ediyor. Bu hafta İstanbul'daki W T A turnuvası hakkında biraz söyleşelim istedik Ali Katipoğlu'yla birlikte. Ali şu anda İstanbul'da, ben yine İstanbul dışındayım. E, hatta evimin de dışındayım. Birkaç hafta sanıyorum böyle size dışarıdan e, yayın yapacağım. Ama İstanbul'a gittiğimde Ali ile aynı mekandan kaydımız olacak e, muhtemelen. Ali merhaba.
Şevket, nasılsın?
Fena değil. E, dolaşmaya başladık. Atletizm sezonu da bir taraftan devam ediyor. İşlerimle uğraşıyorum ama tenisi de takip ediyoruz. İstanbul turnuvası üzerine bugün konuşacağız. Hazırlıklar nasıl gidiyor? Ee, biraz onu konuşalım. Önce tesisin son durumu hakkında gitme görme şansın oldu mu? Ee, gittin mi İstinye'ye? Ee, kortlar ne durumda? Biraz o konuda konuşalım.
Tabii ki tesis, e, yakından bildiğimiz bir tesis ama e, en son durumunu görmedim açıkçası tesisin. E, İ T K kortlarında olacak turnuva. E, turnuvada şu an şu an tesiste çalışmalar devam ediyor. E, birkaç hafta önce e, Spor Bakanı'yla Cengiz Durmuş'un, Federasyon Başkanı'nın bir e, ziyareti olmuştu ve tesisleri gezmişlerdi. Orada bazı fotoğraflar, videolar görmüştük. Orada e, daha epey bir yol kat etmesi gerektiğini görmüştük aslında. İnşaatın önünde bayağı bir yol var gözüküyordu ama e, hızlı bir şekilde e, ilerliyor sanırım inşaat çalışmalar. Çünkü e, aldığım haberlere göre şu an toprak, e, yani bütün kortlara toprak atılmış durumda ve tenis oynanacak haldeymiş bütün kortlar. Ama
Evet, resimleri ben de gördüm. Doğru.
e, ama bazı tabii ki e, ana çalışmalar var. Örneğin merkez kortta çalışmalar yapılıyor. Bütün türbün yıkıldı. Yani eski eski kort yıkıldı sonuçta. Şu an yepyeni bir türbün yapılıyor. E, tabii ki teknik e, donanımlardan dolayı başka yerlerde de inşaatlar devam ediyor. Bildiğim kadarıyla medya odası yapılıyor, sporculara özel e, fitness e, salonu yapılıyor. Buna benzer farklı farklı alanlar yapılıyor. O inşaatlar devam etmekte ama e, tahminim turnuvaya kadar e, yeterli olacaktır.
Evet, dört kort var e, maç için hazırlanan. Diğer kortları öncelikli olarak e, hizmete açmayacaklar. E, tesis aslında daha büyük, sekiz kortlu yanlış hatırlamıyorsam ama bir tane merkez kort üç bin kişilik. Ama onun e, oturakları için de acele edilmiyor. Çünkü seyirci olmayacak. Ama görüntü için tabii oturakların çakılması gerekiyor, o ayrı. Çünkü yayında öyle boş bir şekilde duramaz. İnşaat halinde görünemez yani. Herhalde onlar yetiştirilecek ama seyircinin olmadığı kesin. Bilet satışı yok burada. E, medya kısıtlı. Aldığım bilgilere göre on iki ila on beş arası bir medya e, akreditasyonu olacak. E, sosyal mesafeden ve e, çalışma koşullarından dolayı herkes ayrıca çalışsın diye. Basın toplantıları online yapılacak.
E, ve katılım listesi de üç gün kala netleşecek e, bilgisini aldım ben turnuva yönetiminden ama e, çünkü oyuncuların son ana kadar nereye gideceği belli olmuyor. Normalde biliyorsun e, üç hafta önceden açılıyor entry list, kayıtlar. Ama bu sefer gizli tutuluyor. E, çünkü son anda karar değiştirebiliyor oyuncular. Pozitif çıkabiliyor. E, başka sebeplerden dolayı, pandemi sürecinden dolayı üç güne kadar izin çıkmış. Turnuvanın bitimine ve başlamasına düzeltiyorum. üç gün kadar, yani herhalde bir Eylül gibi falan açıklanacak. E, start listesi, start listesi diyorum atletizmden alışkanlıkla. Entry list. Senin duyumun oldu mu oyuncularla ilgili?
Benim duyumum e, iki oyuncu, e, iki isim e, duydum açıkçası. E, ama tabii ki her şeyde
Konuşulan, görüşülen herhalde.
yani büyük e, büyük sporculardan bahsediyoruz şu an, büyük oyunculardan bahsediyoruz. E, bir tanesi Ostapenko'yu duydum ben. E, Letonyalı, e, eski üç numara Roland Garros şampiyonu. Ve de Kuznetsova'yı duydum. Svetlana Kuznetsova'yı.
Aa, Kuznetsova daha önce de gelmişti.
E,
Son turnuvada vardı galiba.
geldi en son. E, Esenyurt'a Garanti Koza'ya gelmişti. E, bu iki isim duydum ama tabii ki e, eklenecek isimler, belki daha e, sıralaması daha yüksek isimler olabilir tabii ki. E, ama spor dediğim gibi şu an oyuncular beklemede. E, Türk oyunculardan şey duymadım, e, katılmayacak olan bir sporcu duymadım. İpek'in sakatlığı var. İpek katılamayacaktır ama e, diğer sporcularla ilgili negatif bir şey duymadım şu anda.
Evet. E, üç gün kala netleşeceğini söylemiştim. Dolayısıyla farazi konuşma durumumuz yok. E, ama herhalde kabaca bir tahmin yaparsak ikinci haftasına denk geliyor ve bir sonraki hafta Madrid'in olmadığını da hesaba katarsak bu bir avantaja dönüşebilir toprak turnuvası oynamak isteyenler için. Çünkü Madrid olsaydı büyük bir çoğunluk İstanbul'a gelmeyip direkt Madrid'de oynayıp oradan daha kısa yolculuklarla Fransa'ya, yani Roma'ya ve daha sonra Paris'e gitmek isteyecekti. Şimdi Madrid aradan çıkınca belki bu İstanbul'a bir avantaj olur. Ne dersin?
E, olabilir ama tabii e, Amerika için ikinci haftasına denk gelecek. E, oradan hangi...
Hı hı. Toprakçılar için dedim. Toprak oynamak isteyenler belki gitmeyecek Amerika açığa. Ama burada avantaj ve dezavantaj var. Avantaj iptal edilmesi Madrid'in. Orada bir boşluk olması. Turnuva oynamak isteyenlerin tercihi. Ama dezavantaj hala Türkiye'deki o şey belli değil. on dört gün süresi karantinaya alınıyorlar bazı ülkelerde hala. O riski almak, almak istemeyeceklerdir. Görüşmeler devam ediyordu. Ne aşamada bilmiyorum ben. Onu en azından oyuncular için bir exception, bir ayrıcalık istiyorlar. on dört günlük karantinaya Türkiye'den ayrıldıktan sonra girmemeleri için. Onu çözebilirlerse katılımı pozitif etkiler.
Olabilir tabii ki ama W T A tarafında şu an şeyi görmedim açıkçası. A T P'de daha fazla var. E, Amerika açığa gitmeyeceğini e, belirten oyuncu. Şu an e, kadınlar tarafında büyük çoğunluk gidiyor.
Hı hı.
iki üç isim gördüm sadece gitmeyen. O açıdan e, Amerika'yı tercih etmeyip kimler kalır şu anda bir şey demek açıkçası müm- mümkün değil.
Hı hı.
Kestiremiyoruz ama e, Şu anda şey oldu, belki görmüşsündür. E, Madrid'in yerine Roma geldi şu anda. E, İstanbul'u büyük...
Bir hafta geri mi çek?
Evet, Roma bir hafta Roma bir hafta
Onu görmedim. Onu görmedim. Boşluk görüyordum ben takvimde en son banda.
Evet, Roma bir hafta geri çekildi. E, o yüzden oyuncular o turnuvayı da hedefleyebilirler.
Ha, tamam.
Roma daha büyük turnuva sonuçta.
Doğru, doğru.
E, ama tabii ki e, yine bir liste olacaktır. İlk haftadan elenenler, Avrupa'ya direkt gelenler hepsi katılacaktır diye düşünüyorum.
Evet, ben arada Madrid'in boşluğunu düşünerek öyle dedim. Çünkü orada o kadar boşluk olacak. İstanbul'u mutlaka daha fazla oynamak isteyen olur diye. Roma bir hafta öne geldiyse dediğin doğru. Ee, Amerika açığın olduğu haftayı pas geçmek isteyenler olabilir. Ee, bunun dışında karantina problemi nasıl çözüleceğini bilmiyoruz tabii ki. Ee, şu anda Türkiye'de herhangi bir yasak yok. Önümüzdeki ay içinde, Eylül ayı içinde bir yasak gelebilir. Turnuva esnasında yasak gelirse turnuvanın başlayıp ortasında tıpkı Indian Wells'te olduğu gibi tatil edilme olasılığı da var. Ee, bilmiyoruz ama normal şartlarda, zor koşullarda turnuva yapılacak. Benim kişisel e, tercihimi söyleyeyim. E, tur, e, Tenis Federasyonu'nun Türkiye'de mutlaka bir uluslararası turnuva için çabaladığını ve bunu özellikle Cengiz Durmuş'un, başkanın çok istediğini biliyorum. Zaten o yüzden kendisi bizzat e, bu süreçle ilgilenip turnuva sona erdikten sonra, İstanbul Cup sona erdikten sonra bir turnuvayı Türkiye'ye aldı. Ama bence önümüzdeki yıl yapılsaydı, yani normal takviminde e, programlandığındaki yeri, yani Nisan ayında, bu yılki ertelenip Nisan ayında geç, önümüzdeki yıl daha sağlam bir şekilde başlansaydı e, daha doğru olabilirdi. E, biraz sıkışmış bir takvimde oyuncular hala tedirgin, hala pandeminin tedirginliği devam ediyor. E, biraz aceleye geldiğini düşünüyorum açıkçası. iki bin yirmi bir ile daha sağlam bir başlangıç olabilirdi. Herkes diyor ki iki bin yirmi birde nereden biliyorsun e, pandeminin yüksek olmayacağını? Şu anki görüntüye göre aşı aşılamanın Ocak ya da Şubat ayında başlayabileceğini tahmin ediyorum ben.
Şöyle,
Ama diyelim ki olmadı, diyelim ki olmadı, iki bin yirmi birde iptal edilebilirdi. E, ama bu şu araya sıkışması bilmiyorum ne kadar doğru.
şöyle bir tarafı da var bence. Ee, geçen de konuşmuştuk. W T A Palermo turnuvası oynanıyordu. Orada da e, sen söylemiştin hatta. Palermo turnuvası e, sıradan bir turnuvadır ama şu süreçte çok öne çıktı. Belki İstanbul'da öyle olma ihtimali olabilir aslında.
Evet.
E, o da bir şans.
Doğru. Doğru. Zaten ondan dolayı bir ısrar var bence.
Evet. O da bir şans olabilir belki İstanbul Cup için.
Roma'da da aynı şekilde. Hı hı.
E, çünkü Nisan ayındaki İstanbul Cup son senelerine doğru birazcık artık gözden gözden düşmek demeyeyim de o anda Stuttgart'la beraberken iki turnuva e, aynı anda oynanıyordu. Eş zamanlı olarak Stuttgart turnuvası var. Büyük bir turnuva. Stuttgart'ın yanında birazcık e, gölgede kalıyordu açıkçası İstanbul Cup. E, belki bu sene belki e, şu anda bütün tenis e, tenisin gözü İstanbul'da olacağı için belki bir tık öne çıkabilir.
Evet.
Ama tabii ki e, umarım güzel bir turnuva olur şu anda bir şey söylemek için. Daha erken tabii ki.
Evet. Diğer turnuvalara bakalım çok kısaca ve bu bahsi bitirelim. Diğer turnuvalar derken Türkiye'deki diğer turnuvalardan I T F turunda e, hazırlıklar başlıyor. Herhalde Eylül ayında turnuvalar oynanacak ama asıl T E D Open var.
Evet.
Türkiye'nin en uzun soluklu turnuvası. Bugün aldığım bilgiye göre T E D Open için e, kesin karar. Biz bu programı Cuma çekiyoruz. Belki seyircilerimiz e, pazartesi günü ya da pazar günü izleyebilirler ama o bugün on dört Ağustos, on yedi Ağustos pazartesi günü e, kesin kararı açıklanacak, A T P'ye bildirilecek e, T E D Kulübü tarafından. Hala kesinleşmemiş durumda. Şu anda takvimde yapılıyor. Yapılıp yapılmayacağına dair kesinlik e, önümüzdeki hafta başında netleşecek. Aslında T E D Kulübü Başkanı Mehmet Tınaz'ın turnuvanın yapılmasını e, her, her şartta istediğini biliyoruz. İstanbul Cup'ın hemen arkasındaki hafta olduğunu da belirtelim.
Evet.
Yani Amerika Açık'ın bitiminde e, her zamanki yerinde e, T E D Open, daha doğrusu İstanbul Challenger.
Şu anda tabii şöyle bir fark olacak.
E,
Ee, hemen U S Open'dan sonra artık e, sert zemin sezonuyla devam ediliyordu aslında. E, toprağa geçilecek.
evet.
O yüzden bir belirsizlik olabilir tabii ki o durum. E, tabii
Yalnız Challenger oyuncuları zaten, Challenger oyuncuları oynayabilir sert zemin, sorun değil.
olabilir tabii ki ama e, yani şeyde bilinmiyor. E, yüz ellinin üstü mü olur, iki yüzden sonra mı olur, nasıl olacağı bilinmediği için e, kaç numaradan girecekleri. E, ertelenme durumu olabilir mi? Göreceğiz bakalım onu da. E, ve durum olabilir diye düşünüyorum açıkçası.
Evet.
Ertelenme olabilir e, T E D Open'da.
Ertelenme derken iptal. Yani bu yıl iki bin yirmi edisyonu büyük ihtimalle yapılmayacak böyle bir durum olursa.
Evet. Evet.
Evet, bu haftaki konumuz kortların en agresif beş oyuncusu. Tartışma götürür, su götürür bir konu. Ki neye göre agresif? Bana göre e, çok daha efendi bir oyuncu da diyebilirsiniz ama pek de sanmıyorum. Genel e, kabul görmüş oyunculardan herhalde gideceğiz ikimiz de.
Ben şöyle bir liste benimki aslında.
beş numarayla ben,
En çirkef oyuncular diye ben e, bir liste yaptım bunun üzerine.
evet, yani çirkef kelimesini kullanmak istemedim. Daha amiyane olduğu için. Ama a, anlatmak istedim. Tabii gençler biraz öyle diyebilir. Anlatmak istediğimiz evet biraz o. Yani kort içinde mevzu çıkaran, e, agresif olan, e, sevimsiz daha çok. Yani çirkeften ziyade sevimsiz diyelim belki. Ki tabii bu öznel seçimler. Onun bir kez daha üzerinde duralım. beş numarayla başlayayım. Bu konu, bu bahis açıldığında benim hep tepki aldığım bir oyuncudur. Çünkü çok fazla seveni olan, dünya sıralamasında bir numaraya da çıkmış, oyuncu olarak da büyük oyuncu statüsünde olan oyunculardan birisi. Ama e, ben oldum olası başından beri çok önemli bir yetenek olduğunu söylerim. E, abartıldığı kadar değil. Ondan daha iyileri de vardı bence bir numara olamayan. Ama iki tane Grand Slam'i olan çok önemli bir oyuncu. Ama biz başka bir şeyden bahsediyoruz. Büyük oyunculuktan bahsetmiyoruz. Kort içinde Maria Sharapova'ya attığı omuzdan tutun, basın toplantılarında saldırganlığından çıkın. Çok fazla tırnak içinde söylüyorum yine mevzusuna bizzat şahit olduğum bir oyuncu. Victoria Azarenka benim beş numaramda yer alıyor. Ee, Ali.
Benim ilginç bir şekilde benim de beş numaram Azarenka.
Azarenka konusunda ekleyeceğim bir şey yok herhalde.
Yani kişisel tabii görüşlerim var Azarenka ile ilgili. Benim e, dediğin gibi e, eski bir numaradır ama çok e, sev- sevebildiğim bir tenisçi, hoşlaştığım bir tenisçi olmadı hiçbir zaman. E, gerek çok bağırması olsun, gerek bazen e, medical timeout'lar alması olsun kritik noktalarda. E, bu nedenlerden dolayı benim de çok e, tutmadığım ve de listede beşinci olarak e, koyduğum sporcu kendisi.
<laughs> dört numara bilmiyorum senin aklına geldim. Belki de ben söyleyince şimdi aa onu nasıl unutmuşum diyeceksin. Çünkü bu oyuncu hakkında aa bu listeye kesinlikle girmez diyecek bir tane dünya üzerinde yaşayan insan olduğunu sanmıyorum ben. Herkesin hemfikir olacağı oyunculardan biri ama unutulmuş olabilir. Çünkü ön plandaki bir isim değil. Anastasia Rodionova. Maçlarını, yirmi tane maçını canlı izledim. Bunların on tanesi falan İstanbul Cup'ta. Olay çıkarmadığı tek bir maç hatırlamıyorum. Anastasia anlattığım maçlar da var. Eurosport ekranında herhalde bir yedi sekiz Rodionova maçı anlattım. Hakemle dalaşmadığı, seyirciyle <laughs> uyuzlaşmadığı tek bir maç hatırlamıyorum Rodionova'nın.
Hı hı.
Kariyerinde vardır tabii ki ama ben denk gelmedim. dört numaramda. Ki Avustralyalı olmasına rağmen seçtim kendisini. Yani Avustralyalılara düşkünlüğüm ortadadır, bilinir. Rodionova dört numarada.
Benim dört numaram Guillermo Coria. Ee, ben biraz daha aslında e, çirkef derken biraz daha nasıl derler e, ugly tarafından baktım yani şey, çirkin tarafından baktım birazcık açıkçası. Ee, çirkin derken e, kortta yaptıkları çirkinlikleri daha çok ele alarak bir liste oluşturdum ben.
Çirkin derken nasıl?
O yüzden e, Coria'yı dört numaraya koydum. Hatta
Bir çirkinlik örneği istiyorum senden o zaman Kore'den.
çirkinlik örneği e, iki bin dört Roland Garros finalinde Gaston Gaudio ile oynuyorlardı. Ve Gaudio
Ha, hatırladım. Beşinci setteki
beşinci sette tamamen sakatım diye
evet, evet, evet.
oradan neredeyse maçı alıyordu ve e, epey uzun süre sakat sakat ve toparlıyor toparlıyor oynayıp en sonunda açılmıştı sonrasında ve e, maça ortak olmuştu. Bütün seyirci de e, sakat, başta sakat diye arkasındaydı e, Coria'nın ama baktılar ki Coria'nın sakatlığı yok.
Gaston Gaudio'nun tarafına geçmişti.
Coria tamamen orada numara yapıyor. Sonrasında az kalsın maçı alıyordu ama Gaudio kazandı sonrasında.
Evet. Maç puanı çevirdi. Gaudio maç puanı çevirmişti orada beş dörtte. üç numara yine e, enteresan bir şekilde yine bir Avustralyalı. Gerçi Avustralyalıları çok seviyoruz dedik ama listede üç tane <laughs> Avustralyalı var bende. E, Bernard Tomic. Pek bir şey söylemek istemiyorum.
Güzel.
Yani e, ismi zaten her şeyi anlatıyor.
Benim üç numaram McEnroe, John McEnroe.
Evet, John McEnroe da bu işlerin kitabını yazmış bir insan. İlk akla gelenlerden doğru.
Olacak. Doğru.
Ee, hatta ben bunu hafta içinde böyle bir şey yapacağız dediğimde, bu haftaki konumuzu söylediğimde konuştuğum insanlardan neredeyse hepsi John McEnroe var mı diye söyle, e, sordu listede. Dedim ki ilk akla gelenlerden biri o, doğrudur ama bende yok. Bende niye olmadığını açıklayayım John McEnroe'nun. E, tabii ki var e, sorun çıkardığı maçlar ama herkes onun öyle olduğunu biliyordu zaten. E, ekstradan yani ilgi çekmek için yaptığını falan düşünmüyorum ben. O yüzden e, John Mc, benim çok çok öyle hayranı olduğum bir oyuncu değildir ama gerçekten karakterinin parçası. Yani yapay değildi. Yapaylığı yoktu. O anlamda onu daha doğal buluyorum. O yüzden ben John McEnroe'yu listeme almadım.
İki numarayı söyleyeyim o zaman.
İki numarayı sen söyle buyur.
İki numara Martina Hingis.
Aa, bu çok şaşırtıcı.
Hı hı.
Ya sadece Fransa açık finalindeki e, mevzusundan dolayı bunu diyorsan hakikaten enteresan.
Yani öncelikli nedenim bu, evet. Ee,
Ama bir tane maçı var öyle.
bir tane var ama yani tenis severlerin de hafızasına kazınan maç, maçlarından bir tanesi de budur diye düşünürüm.
Yani iki numaraya yükseltecek kadar bir büyük mevzu olduğunu sanmıyorum. Bir Steffi Graf fanı bunu söyleyebilir. E,
Steffi Graf fanı da değilim açıkçası ama e, Hingis'i
çok enteresan. Martina Hingis, Martina Hingis W T A tarihinde e, centilmenlik ödülü alan oyunculardan biri biliyorsun. Yani bu ödülü Justine Henin atıyorum almadı. Tam emin değilim. Belki de almıştır. Ama yani almayan bir sürü çok klas oyuncu var. Ama Martina Hingis'in var ödülü.
doksan dokuz finalinde çok ufaktı da tabii ki. Yani bütün kariyerini etkileyecek bir durum da değil ama e, yaşanan bir olaydan dolayı ben onu iki numaraya koydum şu an.
Bu seni yaraladı Ali. Bu kariyerini bitirir, onu söyleyeyim. Yani büyük tepki alır bu, çek-, bu seçim. Evet, iki dedin sen e, Martina Hingis'e. Benim iki numaramda Nick Kyrgios var. Galiba buradan senin e, bir numaranda belli oluyor. Bu ana kadar herhalde seçmediğine göre Nick Kyrgios'suz bir beşli düşünemiyorum sende. Herkesin herhalde ilk beşinde yer alan bir isim. Son zamanlarda yaptıklarını söylemeye gerek yok onun da. Ee, Anastasia Rodionova, Bernard Tomic, Nick Kyrgios arka arkaya üç Avustralya bayrağı oldu ama herhalde bu liste Kyrgios'suz olmazdı. Ee, tenis tarihinin de en enteresan karakterlerinden birisi. Yetenekli, bir hayli yetenekli ama e, belki de kariyerini bu yüzden sağa sola sataştığı için mahveden bir insan. Kyrgios'un benimle ilgili daha başka şeyleri yapmamış olsa bile e, ona not verme anlamında yaptığı sadece şu olay yeterdi. Davis Kupası ile ilgili tartışmada Patrick Rafter'a Patrick Rafter'ın legend statüsünü, efsane statüsünü sorgulaması, medyanın önünde ders vermeye kalkması bile yeterliydi sadece onun karakteri için. Diğer kort içi davranışlarını hiç söylemiyorum bile.
Evet. Bir numara.
Benim de bir, sen epey bir açıklama yaptın zaten Kyrgios'la ilgili. Ee, benim de bir numara Kyrgios. Ee, tabii ki
Best moment'ı söyle Kyrgios'la ilgili.
Best moment dediğim gibi e, kortun dışında ve e, kortta çok fazla yaptığı garip hareketler vardır tabii ki. Ama bunun dışında dediğim gibi Rafter'a olan saygısızlığı ve de e, top e, Big, Big Three'ye olan saygısızlığından bahsedebiliriz belki. Her maçında Nadal'a karşı olsun, Djokovic'e karşı olsun çok büyük saygısızlıkları da olmuştur. E, buna
Stan Wawrinka'ya olanı unuttun.
doğru Wawrinka'ya olanı vardır esas. Wawrinka'ya e, Kokkinakis olayı vardır. E, o çok büyük bir terbiyesizliktir. Ya bunları kort içinde de sadece oynarken değil, e, sarf ettiği sözlerle de e, tepki çeken e, bir tenisçi oldu.
Evet. Sen şöyle baktım fine e, ceza listesine altı kere mi ne e, galiba A T P'den küçük de irili ufaklı toplam beş ya da altı cezası var. E, on yılı bulmayan kariyerinde bu hakikaten büyük bir başarı.
Para cezasının yanı sıra e, uzaklaştırma falan da almıştı.
Bir de onları da saymak lazım, doğru. E, gelelim e, Kyrgios'a bir de rahmet okutacak benim bir numarama. Gelmiş geçmiş en arıza oyuncusu kortların. Tam bir ruh hastası. E, kendisi bana bundan dolayı dava açabilir ve açsın. Ben kendimi savunabilirim ve muhtemelen savcılar beni haklı bulacaktır gösterdiğim delillerle. Daniel Köllerer, Avusturyalı, gelmiş geçmiş en arıza tipi ki şu anda ömür boyu cezalı. Zaten tenisle bir alakası kalmadı. En son yaptığı e, neydi? Ömür boyu cezası e, galiba sen söyle. Bahis. Bahis mevzusundan dolayı kortlardan uzaklaştırma alan
Koubek'le olayını hatırlar mısın, biliyor musun?
neredeki?
Stefan Koubek'le bir olayı vardır. Ben
Olma hatırlamam mı? Neler var? Stefan Koubek'ler kazan kaldırdı. Bu varsa biz milli takımda yokuz diye.
Sonra Koubek'le bir turnuvada sanırım Avusturya içinde ulus, şey, ulusal bir turnuva.
Evet.
Altın burnu kırıyordu şeyde. E, Challenger'da devrederken ya da maç bittikten sonra üstüne yürüyor, dövmeye çalışıyor zaten.
Ya
Ya da hatta güzel bir olay
oyun, oyuncular oyuncular holünde player box'ta boğazlamadığı adam yok. Ee, mevzusu yani yetimhaneme yetimhanede mi ne büyümüş zaten? Böyle yani a, ebeveynler çok erken ayrılmış birbirinden. Galiba birini de kaybetti. Ben abi Avustralya, Amerika açıkta üçüncü tur maçını anlattım bu. Hayatında oynadığı en önemli maç. Bir tane Grand Slam üçüncü tur maçı var. Kimle oynuyordu hatırlamıyorum. Bakmadım da.
vardır zaten. YouTube özetleri vardır.
Ama gelmedi şimdi. E, evet karşıya falan geçiyor. Çizgiyle çizginin üzerine pisliyormuş gibi hareket yapıyor. Geri dönüyor. Hakemle şey yapıyor. Şaklabanlıkları. İnanılmaz. Takla atmadığı kaldı kortta. Bu nasıl bir insan dedim ya. Yani <laughs> bu insan mıdır diyorlar ya. Öyle bir adam.
Kaç numara oldu?
Yani gördüğüm anda kortlardan uzaklaştıracağım bir tip. A T P'den dört beş yıl para kazandı adam. Akıl alır gibi bir adam.
Kaç numara? elli falan.
elli beş numaraya kadar çıktı.
Tam bir ruh hastası.
Doğru doğru.
Gelmiş geçmiş en arıza ismi tenis tarihinin Daniel Köllerer. Allah'a şükür ki şu anda <laughs> tenis kortlarında değil. Kendisini e, pek de hayırla yad etmiyoruz buradan. Böylelikle kortların en agresif beş oyuncusu listemizi tamamlamış oluyoruz. Victoria Azarenka, Anastasia Rodionova, Bernard Tomic, Nick Kyrgios, Daniel Köllerer benim ilk beşim.
Benim beşimde Azarenka, e, Victoria Azarenka, Guillermo Coria, John McEnroe, Martina Hingis ve Nick Kyrgios.
Evet. Böylece bu haftaki programı da e, tamamlıyoruz. Önümüzdeki programda, yani Ağustos sonunda yapacağımız programda Mert abi de bizlerle birlikte olacak. Bir aksilik olmazsa Mert Ertunga'yı da buraya e, alacağız. Üçlü bir program. Belki biraz daha uzun olacak o. Daha çok Amerika açık konuşacağız. Muhtemelen top beşimiz de Amerika açıkla ilgili bir top beş olacak. Kapatmadan önce e, top beş seçimlerinizle ilgili, en iyi beş listemizdeki seçimlerinizle ilgili e, öneriler, e, katkılar ve e, farklı görüşler için e, sizlerden yorumlarınızı bekliyoruz tabii ki.
Yok. E, izleyen.
Ali, var mı ekleyeceğin bir şey?
Ekleyeceğim bir şey, e, haftaya güzel bir program e, olması dileğiyle. Mert abiyi de özledik. E, güzel bir goy goy yaparız diye düşünüyorum.
Evet, umuyorum. Tekrar görüşmek üzere değerli tenis severler. Karar puanında kalmaya devam edin.